Merhabalar, Zübeyde'nin Mini Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlere ben balkona yapmış olduğum makrome ipinden olan saksılıklarımı nasıl astığımı ya da asma kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunun için şu halkayı kullanıyorum. Bu halkaya ben makrome ipini geçirerek güzel bir şekilde askı yeri oluşturuyorum. Bunun için yapmam gereken makrome ipi ve askılığım. Şimdi biz asılacak yerin nasıl olduğunu bir şekilde görelim. Şimdi ben bunun için ne yapıyorum? Önce saksımın asılma yerine göre ya da saksımın boyutuna göre iplerimi takıyorum. Ben genelde dört tane ayak yapıyorum. Şu şekilde dört ayak yapıyorum. Bu dört ayağın hepsini ayrı ayrı örüyorum. Ama bizim yapmamız gereken şu başlangıç kısmı. Bu başlangıç kısmı için ben dört ip, dört de ayak yaparsak sekiz. sekiz tane şu, pardon dört kere dört on altı, şu şekilde on altı tane ipi hazırlıyorum. Şimdi çok güzel oluyor, çok şık oluyor. Gerçekten o kadar şık oluyor ki siz bunu evinize de kullanabilirsiniz. Balkonunuza da kullanabilirsiniz. Hiç hiç böyle hiçbir sorunu yok. İstediğiniz yerde, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi ben on altı tane aynı boyutta ipi bu şekilde buraya takacağım. Taktıktan sonra da başlangıç kısmını göstereceğim. Makrome ipleri biliyorsunuz artık çok moda. Çok da güzel oldular. Her yere bir esneklik, bir güzellik katıyorlar. Bir şıklık katıyorlar. Duvarlara da olsun, her yere. O yüzden bence herkes bunu kesinlikle, benim şahsi fikrim, denemeli diye düşünüyorum. Benim saksılarım birazcık büyük olduğu için ben ipi çok açmak istiyorum. Halkanın içerisinden de bu yumakları geçiremeyeceğim için bu şekilde asarak, şuradan da ayarlayarak yapmaya çalışıyorum. Şimdi boyutunu bayağı bir uzun yapacağım. Çünkü dediğim gibi hem saksılar büyük hem de örerken otomatikman harcamış olacak. Onun için iplerimi açmaya devam ettim. Biraz daha açayım. Şöyle biraz daha açayım. Fazlalığı zaten koparırız. Hallederiz diye düşünüyorum. Biraz daha açayım. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Bir tane sarı yaptım. Mavinin yapıldığı aşamaları bölüm bölüm size göstermek istedim. Şimdi şuradan koparalım.
Evet. Şimdi yapmamız gereken şu en baş zaten. Şu en uç. En uç kısmı şöyle en başa getirdim. En başa getirdim. Bu şekilde iplerimin hepsini bir araya topladım. Şimdi tam bunun ortasından geçiriyorum. Şöyle düzenli olsun. Bütün hepsi eşit olsun istiyorum. Şu şekilde uçtan tuttum. Ve evet. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı ve on altı tane. Şimdi on altı taneyi bu şekilde ayarladım. Burayı sımsıkı bu şekilde tuttum. Şuradan yine bir parça kesiyorum. Güzel dursun. Şimdi tekrardan bir parça çekiyorum. Pardon, kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi şu parçayı bakın. Bu parçayı böyle koyup nereye kadar yapacaksam eğer şu şekilde de bir şunu bu şekilde de bırakıyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Şimdi bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Şimdi bu tam ortada kalıyor. Bakın. Tam ortada kalıyor. Şöyle göstereyim. Ucu ve tam ortada kalıyor. Şimdi sarmaya devam ediyorum. Güzelce sarıyorum. Şöyle sarabildiğim. Mesela ben buraya kadar sarmak istiyorum. Şık durmasını istiyorum. Sıkı sıkıya sarıyorum. Şurada beklettim. Bu burada bekliyor. Şurada da ucu duruyor. Şöyle. Şu şekilde göstereyim. Biraz daha devam edelim. Bakın ne kadar güzel duruyor. Biraz daha. Ben bu kısmın hepsinden daha şık olduğunu düşünüyorum. Çok da hoşuma gidiyor açıkçası. Şu şekilde. Şimdi biraz daha inelim.
Şimdi şunu şunun içinden geçiriyorum. Biraz daha inmemi ister miydiniz? Neyse, bu kadarlık yeter diyorum. Şimdi tam bunu bunun ortasından geçirdim. Şu şekilde. Şurada çekiyorum. Bunu içeriye doğru alıyorum. Bakın, içeriye doğru aldım. Şöyle göstereyim tekrardan. Şuradaki şunun tekrardan burada iki vardı ya. Buranın içinden doğru aldım. Yukarıya doğru da çektim. Şöyle bu şekilde de oturttum. Bakın. Şimdi şu parça kaldı değil mi? Bu parçayı da alıyorum. Şuradan kesiyorum. Şuradaki gözüken kirli görüntüyü de yok etmek için çekmeye devam ediyorum. Şimdi çektik. Şu şekilde bakın, hiçbir yerinde ne bir ek ne de başka bir şey gözükmemekte. Şimdi bunu da buradan şöyle çok dipten kesiyorum. Gözükmesini istemiyorum. Ve şuradan da düzlemesini yapıyorum. Bakın şöyle ne kadar güzel oldu, gördünüz mü? İsterseniz burayı da mesela şu kısmı da sargılarsınız. Şöyle bu şekilde. İsterseniz burayı da yapabilirsiniz. Burayı da yaptığınızda şu kısımda ip bırakmanız lazım. Şöyle hiç halkanın gözükmesini istemezseniz bu şekilde, ama tabii bunu buranın içinde bırakmanız gerekiyordu otomatikman. İsterseniz böyle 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 sararak halka görünümünü de yok edersiniz. İsterseniz sarmazsınız. Nasıl yapmak isterseniz siz bilirsiniz tabii ki. Ben halka böyle şey, bu şekilde olsun istedim. Şimdi bu kısmı da ayarladık zaten. Bunları ben size bölüm bölüm çekeceğim. Şimdi ben buraya on altı tane şu şekilde ayarlama yaptım. on altı adet. Bunların hepsini ayrı ayrı örgüsünü nasıl yapıldığını size göstereceğim. Ben ayarlamasını sadece yaptım. Şu uç kısımlarında şu şekilde birbirinden ayıracağım. Ve diğer bölümlerin çekiliş aşamalarını Videoları birbirine etiketleyerek açıklama kısmına sizler de sıra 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 bu şekilde yapabileceksiniz. Şimdi bizim yaptığımız sadece şu kısımda. Bakın şöyle gösteriyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Instagram'dan da bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Instagram adresim Zübeyde Aymutlu İpek. Oradan da bana yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, benim videolarımdan bildirim almak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizler bana o şekilde destek olabilirsiniz. Ben de sizlere böyle video çekerek destek olabilirim. Bir şekilde gideriz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.